Selamünaleyküm kardeşlerim. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizde durumlar nasıl, keyifler, keyifler nasıl birazdan göstereceğim, anlatacağım. Ama öncelikle sizlerden bir dua isteyeceğim. Eniştemin babası yoğun, yoğun bakımda yatıyor. Sizlerden onun için dua isteyeceğim. Bizim de babamız kendisi. Atıyorum abi iki yüz kişiysek bile iki yüz kişi böyle bir Allah acil şifalar versin dese bile yeterlidir yani bizim için. Hepinizden Allah razı olsun şimdiden. Çok fena rüzgar var burada. iki üç hafta yine ara verdik. iki hafta falan oldu herhalde. Videoya ara verdik. Bir video çekelim dedim artık. Bakın şuradaki kümes nerede yok gözüktüğü gibi. Buradaki kümesi verdim arkadaşlar. Böyle yaza girmeden buralara böyle bir düzenleme yapacağım. Temizleyeceğim. Ondan sonra nasıl kümesler kullanacağım biliyor musun? Plastik, böyle plastik malzemeden kümesler kullanacağım. Artık bitle, pislikle böyle uğraşmak istemiyorum. Şurada birazcık böyle ıvır zıvırım kaldı. Burada yemler falan var. Şurada tavşanın yemi var. Ondan sonra tavşanları da verdim, sahiplendirdim bu arada. Onun yerini de göstereceğim. Orayı ne yaptım, nasıl yaptım. Bu verdiğimiz kümesin altlıkları burada. Bu kümesi mesela bunu da vereceğim arkadaşlar. Bu kümesi de vereceğim. Mesela plastik malzemeden nasıl kümes kullanacağım? Bak şu mesela plastik malzeme. Bit tutmaz, bit yapmaz, anladınız mı? Aralarına bit giremez yani. Buraya şeyi koydum şimdi. Cüce koşun var diye bir tane horoz. Tavuklarını tilki yemişti. Biliyorsunuz iki tane tavuğunu tilki yedi burada. Bu hayvan da yalnız kaldı. Bu horozu da vereceğim. Çok güzel bir horoz. Kıyamıyorum ama vermem gerekiyor. Öbür ispenç horozla, beyaz horozla acayip derecede kavga ediyor bir araya gelince. Bunu bu şekilde buraya koydum, kapattım. Açmıyorum da. Zaten çok rüzgar var. Böyle tam şöyle böyle sanki var ya tilki havası. Hani arkana dönsen bir tilki çıkıp gelip böyle hayvanlar alacakmış gibi yani. Ondan sonra ne yaptık? Burayı hemen göstereyim size. Şimdi buradaki tavukları verince burayı böyle bir temizledim ben. Ondan sonra ne yaptım? Sobanın küllerini biraz buraya döküyorum. Tavuklar açıyorum ben tavukları buraya. Şu an açmadım. Çok rüzgar var diye. Ee, tavukları açıyorum abi. Burada şey yapsınlar diye, hani küllensinler falan. Gezinsinler burada. Zaten buraya tavuklar için yapmıştım biliyorsunuz. Tavşanlara var diye şey yapamıyordum. Bakın şimdi gösteriyorum. on numara oldu. Buraya da beyazları koydum, ispençleri. Bunlar dursun abi. Bunlardan zarar gelmez.
O karşıdaki kısa tünek vardı zaten içinde. Bu uzun da vardı. Bunu çıkarmıştım ben tavşanlar var diye, gerek yok diye. Yeniden bir taktım. Ben bayağı da güzel oldu, bakın kullanıyorlar da. Kümesin böyle tahtaları da aralıklı, güzel, böyle içi ferah. Yani tabii bir temizlemek lazım. Mesela bu suluk pek hoşuma gitmiyor. Tavşanlar için almıştım ama güzel, pahalı da bir suluk. Öbürünü koydum. Biraz meyilli olduğu için, içindeki su düz durmadığı için böyle akşam koydum, sabah bir baktım içinde su yok. Burada da iki horoz var. Sağdaki yani bir seneyi geçti. Yaşı bir seneyi geçti. Soldaki horoz, bir de arkasında bir tavuk var. Onu da şimdi şu küçük kapıdan gösteririm. Arkada gizli kaldı. Bir horoz da fazla yani şu anda. Ya şey yapacağız, çoğaltacağız arkadaşlar. Şunun şöyle şeyini dökelim de pisliğini. Gece baktım abi tavuk şey yapıyor. Bunun üstüne çıkmış. Heh. Bunun üstüne çıkınca ne oluyor? Pisliyor. Bak şurada tahta var. Mail var diye tahta koydum. Buraya da stres çekmiştim. Tavşanlar altını kemirmiş. Böyle şimdi sallanıyor. Bir daha bir, bunu bir elden geçirmek lazım. Ondan sonra şu küçük kapıyı açıyorum abi gündüz. Hayvanlar çıkıyorlar. Gece olunca geri giriyorlar içeri. Zaten iki günlük bir mevzu yani bu. Bakalım ya yazın yani burada olursak, burada yaşamaya devam edersek böyle çok daha güzel, böyle düzenli yapacağım yani. Nasıl yapacağım mesela biliyor musunuz abi? Mesela beyaz mı bakıyorum? Abi altı tane yedi tane tavuk, bir tane horoz abi. Tek takım, tek kümeste, tek bahçede bu şekilde. Mesela dışarıya kümes yaptım değil mi? Plastikten, böyle plastik malzemeden kümes yapacağım diyorum ya abi. Yine mesela atıyorum sekiz artı bir sarı kar yağdı ispençlerden. Bir takım da öyle, tamam abi bitti yeter. Böyle parça parça şey yapmayacağım yani. Mesela koşinin ne işi var bende? Yani tamam baktık ama hani güzel bakamadık. Nasıl bakamadık? Hepsini beraber salıyoruz dışarıya. Yerleri yok, etrafı çevrili değil. Tilki gelip yiyor. Ne oluyor? Bu sefer soğuyorsun yani. Hayvan beslemek istemiyorsun bu sefer. O dışarıdaki altlıkları da buraya koymak lazım. Ama hayvanlar tünüyorlar. Pek ayakları da kirlenmiyor ama yine de koymak lazım yani. Gelin şöyle bir dolaşalım. Köpeğin yanına da gidelim.
Tavşanlar abi şeydi, sıkıntıydı ya. Nasıl sıkıntıydı? Bak koskoca kümesi alanı onlar işgal ediyorlardı. Mecbur hani onlara veriyorduk burayı. Bak burası ne güzel. Şu kümese var ya otuz tane köy tavuğu var, söyleyeyim ben size. Çünkü tüneli gördünüz abi. Bir tane daha mesela çıta koy. otuz tane rahat tavuk sığar o büyük tavuklardan. Şu fileyi de kar yağdı ya o gün. Kar böyle çok yağınca bastırdı şeyi, fileyi. Neredeyse burası yıkılıyordu. Gece çıktım temizledim kaç sefer böyle dondum yani temizlerken. Ne yapacağız? Şu soldan bir de sağdan hani çökmüş ya. Şöyle direkle kaldıracağız abi. Yağdığı zaman kenarlardan böyle düşsün. Gelin şöyle de kenardan bir gidelim. Şu flaşı da kapatalım da gerek yok. Heh. Hava böyle bir kupkuru, böyle soğuk. Çok rüzgar var. Gece daha çok var. Şimdi biraz durdu. Bak videoyu başlattım, durdu. Rüzgar olduğu zaman videoda acayip derecede ses yapıyor. Video izleyemiyorsun yani. Kezban. Kezban. Ne yapıyorsun kızım? <laughs> Ulan seni unutmuşum ha. Buraya şuradaki üstteki ağacın oradaydı. Baktım şu telin altını eşeliyor. Orayı taşlara falan çıkartıyor. Sonra bir aşağıya bu ağacını buraya aldım. Sabah da baktım bir tane erkek kangal gelmiş telin dibinde. Kaldırmış iki ay- ayağını böyle şaha kalkmış resmen. Buna şey yapıyor. Bu da havlamıyor. Herhalde onu istiyor. Arkadaş olarak ya da eş olarak. Sonra kovaladım o kangalı. Köpeği buraya aldım da çok keyiflendi. Acayip keyiflendi. Koşturuyor böyle, beni görüyor. Oyun oyun yapıyor böyle bana. Köpek de şey yapacağım. Köpeği de değiştireceğim. Nasıl değiştireceğim? Şimdi kıyamıyorsun bunu vermeye ama. Dişi köpek abi. Şimdi bak burası orman. Çakal bile geliyor. Yani affedersin hani çiftleşmek istiyor yani bu hayvanlarla. Erkek köpek alacaksın abi bir tane, ne bileyim bir tane fino alacaksın. Her zaman söylüyorum. Küçük bir tane erkek fino. Bağlamayacaksın abi. Buralarda gezecek duracak, anladın mı? Alarm gibi böyle her yerde gezecek. Ben köpek bağlamayı sevmiyorum. Al bunu bağlıyoruz mesela burada. Geceleri açıyorum. Gelmek bilmiyor yani. Bekliyorum gece ikiye üçe kadar ki gelsin hani bağlayayım da yatayım. Gelmiyor. Hayvan haklı. Ben olsam ben de gelmem. Düşünsene yirmi dört saat bağlısın. Her gün bağlısın. Her akşam açıyor seni bir saat iki saat. Gelir misin? Gelmezsin yani.
Rüzgar hep temizledi buraları arkadaşlar. Yerler, yollar hep tertemiz oldu. Tabi bu pislik bir yere birikiyor illa, bu yapraklar falan bir yerde birikiyor yani. Dediğim gibi duanızı da eksik etmeyin. Eniştemin babasını yoğun bakımda yatıyor adamcağız yani. Enfeksiyonlar, enfeksiyon kapmış ciğerleri. Çok da iyi bir insan, böyle şeker gibi bir insan. Bir tanısanız bir görseniz var ya. Duanızı eksik etmeyin. Bir dua bir duadır abi. Kaç kişi izledi videoyu? iki yüz kişi. Allah acil şifalar versin dese tamam yani. Şöyle aşağı doğru da gidelim. Bak bu komşumuzun terlikleri. Hep uçuyor buradan. Kaldırıyorum yukarı koyuyorum, bir daha düşüyor. Ben koyuyorum onlar düşüyor. Kardeşlerim hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Kafanıza da bir şey takmayın. Her şey olacağına varır. Sen istediğin kadar kafana tak. İşini, gücünü, evini, aşını. Her şey olacağına varır. Sen sadece elinden gelenin en iyisini yapmaya çalış abi. Dua ne? Tamam bitti. Daha ne yapacaksın yani? Kendini yerden yere mi vuracaksın? Ne bileyim yani. Bu intihar edenler gibi intihar mı edeceğiz yani? Bize yakışmaz. Biz Müslüman insanlarız. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz biliyorum. Yeni izleyen kardeşlerimiz de varsa böyle bu videoya kadar gelen abone olsunlar, destek olsunlar bize. Biz de devam ettirelim bu işi. Saygılar, sevgiler arkadaşlarım.